E, bu silah da e, taramalı mermisi kullanıyor mesela. Bunu yer, e, bu silah yerine de pardon. E, bu silah değiştirmeli miyim bilmiyorum. Gerçi güçlü bir yaratık karşımıza çıktığı vakit. Ah, kafasındaki ışığı söndürdük. Ah, çok ilginç. Neyse yakalım e, fenerini, öyle değil mi? Buradan geldik, buraya doğru gidiyoruz. Pekala. Şöyle pompalımızı elimize alalım. Aman Allah'ım. Ne oluyor? <gasps> Aman Allah'ım. Hayır. Artyom. Hayır, düşmeyelim. Biz düşmeyelim, o düşsün. Biz düşmeyelim. Aa. Hayır, hayır, hayır. Aman Allah. Eyvah. Abi işte bundan korkuyordum. Arkadaşlar Allah, aman Allah. Hayır, yapmıyorsun. Aa, bu taşları yıkabilir mi? O zaman güçlü silahımızı alalım. Çok sinirli. Çok sinirli. Ne yapacağını bilmiyorum. Ona göre saldıracağım. Aman Allah'ım, yıkabiliyor. Hadi gel buraya. Oo, abi işe yaramadı. Aman Allah. Hadi bir kere daha. Eyvah eyvah. Aa, kaçtı. <gasps> Aman Allah'ım. Silah işte dediğim gibi silah güçlü. Hakikaten e, çifte değil de çifte e, dörtte mi denir? <laughs> Bu silah uygun bir ad bulamadım ama e, söylüyorum, oyun bitene kadar bulacağım. Şimdi tekrar e, güzel pompalımızı elimize alalım. Ah, örümcek ağları. Şunu da şöyle bir yakalım ve rahat hareket edelim. Evet, oksijenimiz ne zamandır var. Ee, çünkü gaz maskemizi ne zamandır takmadık. Şimdi bu silahı alsam da hayır, yani şu anki kombinasyonum fena değil diye düşünüyorum. Hangi silahla ilerlemeliyim? Eyvah, yine aynısı. Aman Allah'ım, arkadaşları var. Hayır. Eyvah, eyvah, eyvah. Burada ölürsem ee, beyler lütfen kızmayın. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Tamam, tamam. Aman arkamda. Hayır, yapmıyorsun. Aman. <gasps> Her yeri yıkıyor. Eyvah eyvah. E hop hop. Daha çok kızdırdık. Daha çok kızdırdık. Hiçbir işe yaramadı bu silah. Hayır. Ah, son anda. Son anda. Ah, nerede kayboldu? Orada. Eyvah. Çok kızdı. Aman Allah'ım.
Hadi. Aa! Aman son anda. <laughs> Eyvah eyvah. Çok hızlı. Aa! Hadi öl artık. Sıkıştık. Aman Allah'ım sıkıştım. Ölmedim. Vallahi ölmedim. Hani? Oo, çok fena. Öldürdük. Oh, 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 kim o? Oh, mermi bitti. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Aman Allah, bulunduğumuz yer çöküyor ve e, eyvah eyvah, nereye gitmem gerektiğini bilmiyorum. Cidden bilmiyorum. Oh, aman Allah'ım, öleceğiz burada.
All the roads lead to Oktyabrskaya. The Dark One is there. Anna is there now too. In the hands of my enemies. The hands of the traitor, Lesnitsky.
Evet, e, bütün yollar Oktyabrskaya'ya çıkıyor. Karanlık olan orada, e, bizim aradığımız yaratık. Anna orada şimdi ve e, düşmanın elinde Anna ve e, hem düşmanın elinde hem de aynı zamanda e, hainin elinde. Yani o da e, Lesnitsky. Vay, çok fenaydı yalnız bir önceki bölüm. Bilmiyorum. E, o su sahnesi falan hoşuma gitti. Şimdi biraz daha sakin bir yerdeyiz herhalde. Yüzeye çıkmış da olabiliriz suyla birlikte. Bilmiyorum yüzeye mi çıktı, yukarı bakıyorum. <gasps> Evet, güneş ışığını görebiliyorum. Güzel. E, gaz maskesini takmalı mıyız? Takmalı mıyız gaz maskesini? Hop hop, belli ki oraya gitmiyoruz. Pekala. E, adam öksürmediği sürece şu an gaz maskesini takmak istemiyorum. Şu fenerimizi bir şarj edelim. Eray abi göremiyoruz. Oo, göremiyoruz. <laughs> Duymak istemiyorum. Hadi bakalım. Tamam, fenerimizi şarj ettik ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Doğru yolda mıyız? Bir saniye. Evet, bu tarafa doğru gideceğiz ama şuraya bir kontrol edelim hemen buralara kadar gelmişken. Evet, e, pompalının mermisi tabii. Mesela bir kere e, kullandığımda bunu dört mermisi gittiği için çok fazla e, mermi israfı oluyor bu silahı kullandığım zaman ama e, çok güçlü olması gerçi. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Birisi öksürüyor ama çok tehlikeli yerler. Hemen çıkalım yukarı.
So who is this girl again?
A hostage. We'll use her for negotiating with the Order. Just make sure she wears a gas mask. If she's infected, she's dead and of no use to us.
So what do we do with her?
Lock her up and keep an eye on her. Anything happens, it's your head. I'll come get her when you're done here.
Evet, Anna orada, kızı sorgu odasına götürüyorlarmış ve maske taktığından emin ol çünkü o ölürse ee, sen de ölürsün dedi. Kolundan tutan adama doğru. Pekala. Anna'nın şu an e, kaderi bizim elimizde. Yalnız buradan mı girmemiz gerekiyor? Ah pardon. İleriye basmam gerekiyormuş. Aa, fareler. Abi nefret ediyorum farelerden. Özellikle böyle dar yerlerde daha çok nefret ediyorum.
What are you doing? Please! You, you don't have to kill us!
And we're under order from the leadership of the Red Line to stop the epidemic. And you're all infected.
You heard the man. We must kill you to save the Metro.
Evet, e, yüksek ihtimalle öldürecekler onları ve izlemek istemiyorum. Evet. Aa. Evet, duydunuz silah sesini. E, öldürdüler. Yazık. Hah, burası iyi bir yere benziyor Artyom. Bence inelim. Evet, Artyom da benimle aynı, <laughs> benimle aynı fikirde. E, umarım silahlarımız vardır ki var, çok hoş.
Can't you hear anything? Even at the point blank range.
Işık sön.
Unbelievable.
Oh be. Tehlikeli. E, bu cesetleri kontrol etmeli miyim? E, mermi ol... Aa, hepsi mi kilitli olur ya?
He's gonna die soon anyway.
We're here to make sure he does. Finish him!
Evet, iki, iki kişi var şu an orada ama e, birini bıçak atsam diğerini...
The whole boot covered in shit!
E...
Uh, just my luck. What up?
Oho, çok hoş. Aha. Evet, e, bıçağı sevdim. E, oyunun geri kalan kısmında bu bıçağı kullanabilirim. Şurada bir tane Kalashnikov var ve e, farklı bir görüşü var. Yalnız e, benimki customize edilmiş hala. Hani kırk beş mermisi var bir şarjöründe. Bakalım bununki nasıl? Aa, bunda Red Dot Sight var. Aa, ve otuz mermisi. Hangisi kullanışlı olur sizce? Evet, mermilerimizi de aldık. Bu kullanışlı olur öyle değil mi? Gerçi daha fazla mermisi var bunun şarjörde ama. Neyse, e, bununla idare edelim. Ah! Bu nedir? Aa, burada ilginç bir silah var. E, isterseniz bununla bunu değiştirelim, öyle değil mi? Aman Allah'ım, bu ne? <gasps> Çok ilginç bir silaha benziyor. Aa, R'ye basıp e, buna basarak.
Aa, bu basınçlı bir silah sanırım. <gasps> Çok hoş. Aa. Pekala. Ee, ne kadar şarj etmem gerekiyor? Kendi mi duracak yoksa? Ah, kendi durdu. Tamam da silahı şarj ettik. Ee, bu silahı kullanabilirim aslında. Keşke susturucusu olsaydı sanırım. Susturucusu yok. Burayı kontrol edebiliyor muyuz? Edemiyoruz. Pekala, devam ediyoruz. Ve lazeri de var. Çok hoşmuş. Cidden bu silahı kullanabilirim. <gasps> Çok fena. Doğru yolda mıyız? Aynen öyle. Aslında susturuculu bir silahım olsa hiç fena olmazdı, biliyor musunuz? Çünkü e, görevleri bir süre sessiz halletmek istiyorum. Şurayı bir kontrol edelim. Fareler bizimle birlikte yürüyor. Burada birisi ölmüş. Tamam. Farklı olan bir şey yok. Pekala, devam ediyoruz. Evet, yeniden raylardayız. Oley ama... Aa. Aa, bakın dediğim gibi oyundaki bütün kadınlar birbirine benziyor. Hepsi kızıl saçlı yani. <laughs> E, hop hop, oradalar, oradalar. Hiç e,
Quit your yapping.
sarı saçlı falan kimseyi görmedim.
Short of people for the unloading operation, so go and get those two on the double. They have to be at the storage in two minutes. Go!
Yes, sir.
Eyvah eyvah, bana doğru bakıyor şu ama beni göremeyeceğinden eminim. Hop hop hop, geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Aslında bıçakla öldürebilirim bunu. Değil mi? Şu an e, buna bakan kimsenin olduğunu düşünmüyorum. Abi ne tarafa doğru geliyor? Abi dibimdeyim, dibim, e, dibindeyim ele- elemanın ama bir türlü fark etmedi beni. İlginç. Arkasını dön... Şu an bıçağı kullanabilirim ama e, kullanmak istemiyorum. Çünkü beş tane var. Az var o yüzden.
Hey, you, firing squad.
Arkasını falan dönerse arkadan saldıracağım.
Time to get back to work, eh?
Nereye bakıyor?
Hey, come on, what's taking you so long? If you don't get to storage, Comrade Svoloch will have your ass.
<laughs> Çok ilginç beni fark etmemesi. Yani hareket dahi ediyorum. Tamam, e, başka çare yok. Demek ki bu eleman ilerlemeyecek. Yapmak istemezdim bayınım ama e, siz istediniz. Bayıltacaktım ben sadece size. Güzel, mermilerimizi alalım. Bu silahta susturucu var mı ya? Yok değil mi? Bakın ucunda mesela parlayan herhangi bir şey yok. O yüzden e, kullanmak bu silahı şimdi mantıksız olur.
What?
Evet, e, abi neler yapıyorum bilmiyorum ama güzel şeyler yapıyorum herhalde. <gasps> Burası çok parlak. Buradan gitmeyelim. Değil mi? Şu ışığı söndürebilirsem.
Evet, şu an e, gizliliği yine iyi koruduğumu düşünüyorum. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, orada biri var. İşin, işin ilginç yanı şurada da biri var. Ve e, eliyle başını tutuyor. <laughs> Orada şey ama itemiyor onu. Çok ilginç. E, bu adama doğru yaklaşırsam beni fark eder. O yüzden bıçak atacağım. Aa, çok fena. <gasps> Çok ilginç abi. <laughs> Çok fena. Evet, daha ne kadar e, korumalıyım bilmiyorum. Gerçi e, korumalı mıyım acaba gizliliği? Sanki öyle bir his var içimde ama eyvah eyvah, birisi buraya geliyor ışığıyla birlikte. Eyvah eyvah. Şimdi geçersen beni kesin fark eder. O yüzden bir süre burada duracağım. Arkadaşın yanında. Hadi. Ha, pekala.
Well, so what do they have over here?
How much time
E, nereden gitmem gerektiğini cidden bilmiyorum yani.
And every year.
Buradan yukarı falan çıkabilsek aslında hiç fena olmazdı. Eğer burada bir adam varsa, eğer o da oysa. Ha, şurada da biri var bakın. Ha, yukarıda da biri var. Oo, çok fena.
Who's there?
Aman Allah'ım. <laughs> Bıçak attım, ikisini de yanlış yere attım. Abi böyle bir şey olamaz. Ee, bıçağım kaldı mı? Ha, iki tane daha var, çok hoş.
And here. I should go and check.
Hadi bakalım bayım.
Hey, what the? Who's
<gasps>
Seems like
Oo. Evet, e, yakınlaştığımda böyle bayıltma ve bıçaklama e, seçeneği çıkmadı. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Neden öyle oldu? İlginç. Neyse. E, bıçaklarımızı tekrar geri alabiliyoruz. Çok hoşmuş ya. Ben alamıyoruz diye biliyordum.
No bullets. Ah, shit. What the hell? Nothing again.
Hayır, hayır, hayır yapmıyorsun. Oh. Ha, öldürebilirdim aslında. Öyle değil mi? Keşke öldürseydim ya da. Neyse. İhtiyacımız olan şeyleri alalım. Sanırım e, yukarı doğru. <gasps> Ay, ışığımı kapatayım. Yanlış şeyler yapmayalım. Pekala. Görünüşe göre burası e, biraz büyük. Karşıda bir yer vardı henüz ziyaret etmediğim. Eyvah, içeriden dayak sesleri geliyor. Neyse, oraya şimdilik girmeyelim.
taking them so long.
Şurada yukarıda birisini öldürmüştük. Çıkabiliyor muyuz? Evet, çıkabiliyoruz. Çok hoş. Şuraya doğru bir çıkalım bakalım. Ee, belki güzel silah vardır. Tamam, bıçağımızı aldık attığımız. Pekala, sanırım burası bir yere gitmeyecek. Aşağı inebiliriz. Hadi. Hah, atlayalım pekala. Merdiveni kullanmaya gerek yok inerken. Bir de şuraya çıkalım. Ee, karşı tarafta da elemanlar vardı.
They keep fixing the little holes they make there.
Steel helmets, six pieces.
Evet, evet işte burası. Şu an içeride birisi var. Ee, dışarıda da bu var.
Gas masks, seventeen pieces.
Önce bunu öldürürsem içerideki arkasını dönmeyecektir diye düşünüyorum.
Huh. These will shelter.
Oo, çok hoş. Başka eleman yoksa. Evet, çok temiz bir iş yaptık. Tamamdır. Şu ana kadar e, gizliliğimi güzel koruduğumu düşünüyorum. Eğer yine e, yanlış işler yapıp son anda son kalan adamı fark etmemezlik olmazsa. Abi nereye geldik? Ah, burası tamam. Ha, orada gördüğümüz yerde. Şimdi e, gitmemiz gereken yer... Ah, buralar değil. Bir saniye. Bir saniye. Artık e, özgürce koşabilirim sanırım. Çünkü bölgedeki herkesi e, kimsenin birbirinden haberi olmadan e, hallettik diye düşünüyorum. Buradan mı? Yüksek ihtimalle buradan. <gasps> Aman Allah'ım. Gaz maskemi takmalı mıyım? Çok fazla gaz var. Evet. Takmalıyım. Hadi bakalım. Oh. <gasps> Aa, bir saniye. Buraya inmeli miyim? Burası bir yere gidiyor bakın ama e, yukarısı da bir yere gidiyor. İlginç.